Merhaba arkadaşlar, selamlar herkese. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Serbest Tüccar'ın yirminci günündeyiz. Parlayan adaya gidiyoruz. Taarruz görevine katılıyoruz. üç bölgeyi ele geçirip görevimizi teslim ediyoruz.
Heaven just knows what it wants. Will I go back to the place where I belong? Everyone could break my heart, but I try my best to not fall apart.
Arkadaşlar buradan unutmayın, düşmanlara ölüm görevini alacaksınız.
The memories keep me together. Gotta fight
Haritamızı açalım. Demeter veya Goliath hiç fark etmiyor. Bölgeler böyle.
and I find it hard to say no to the ones who want something better, to the ones who never say never. You'll be my pleasure.
Şimdi buradan da bir görev alacağız. Çürümüş harabelerin ölüleri görevini alacaksınız.
I got nothing to be scared,
Etrafta sihirbazlar ve savaşçılar var.
'cause we're
Hiç fark etmiyor. beş tane keseceğiz.
always love. I know the answers in my heart, so I'll try my best to not fall apart.
Bu görev bize bir mektup verdi çantamızda. Taarruz başladığı zaman bunu kullanacağız. Daha sonra N P C'ye tıklayıp taarruza başlayacağız. Bölgeleri ele geçireceğiz. Bu kadar. Başlamasına şu an on dört dakika var zaten. Bekleyelim, kaldığımız yerden devam ederiz. Taarruzun başlamasına yirmi saniye var. Açıldığında çantamızdaki mektuba tıklayacağız. Mektuba tıkladıktan sonra taarruzu düşüne tıklıyorsun. Katılımı yaptık arkadaşlar. Son etap dört dakika sonra başlayacak. Daha sonra Goliath hareket edecek zaten. Bölgeleri tek tek ele geçireceğiz. Bu kadar. Bunun etkinlik takviminde herhangi bir saat yok. Sadece videoyu dikkatlice izleyin. Yaptığım görevleri yapın. Görevinizi teslim edin. Bu kadar. Sonunda hareket etmeye başladık. Goliath'ı takip ediyorsunuz.
And I find it hard to let go. Memories keep me together. Gotta fight till the end, no pressure, no pressure. And I find it hard to say no to the ones who want something better, to the ones who never say never. Will you be my pleasure?
Whoa, whoa, whoa. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody, and you can trust me, baby, we got everything
Unutmayın, karakterinizin altında halka çıkacak.
alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are. And I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone, babe. We're running in the jungle of love. Jungle of love. We're running in the jungle of love. Listen to my conditions, I got you on my mind. You were stuck in my head and I don't know why. We got a million reasons, we got this melody, and you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are. And I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone, babe. We're running in the jungle of love.
Burada yine aynı şekilde bataklık yolunun ölüleri görevini alın üzerinize. Çünkü katılım için bizden rapor isteyecek tekrar.
Jungle of love.
Etrafa bakın, beş dakika içinde teslim etmemiz şart.
We're running in the jungle of love.
Stand in the open, knowing it will all make sense. One day, yeah. I'm looking for answers, slipping through the ocean sand. Wish you can take me back. You're standing there with arms wide open.
Raporu aldım. Teslim ettim. Hazırlığı yaptım. Altımda buff çıktı zaten. Size bir tavsiye vereyim arkadaşlar. Bu bölgeleri ele geçirmeden önce çürümüş harabeler ve bataklık yoluna gelin. Bu görevleri önceden yapın ki son dakika sıkıntı yaşamayın. Çünkü taarruzdan sonra beş dakika süreniz var. Yetişemeyebilir. Ben bile son otuz saniyede yetiştim. Görevi yapmadan önce bataklık yoluna gelin. Görevi üzerinize alın. Mektup üzerinize kalsın. Kaybolmaz mektup. Bu arada hiç fark etmiyor. İster Demeter sağ tarafta, ister Goliath sol tarafta, herhangi bir bölgeden yapabilirsiniz bu görevleri.
Push me further, as I couldn't close inside. Who begins? No, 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 no. I'm ten feet over, say I'm always up too high. Wish you could take me back. You're standing there with arms wide open. Where it all began.
Bugün fena bir şekilde hastayım. Geride kalmayın diye yine de videoyu yetiştirmeye çalıştım. Bilmeyen arkadaşlar olabilir aranızda. O yüzden ses tonum kötü çıkabilir. Önemli olan anlamanız zaten.
Görevimizi tamamladık zaten, beklemeye gerek yok.
I recall the past again tonight. It's in the front of my mind. As I fall apart, you begin to cry. The tears are making you blind. The future's far.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Just take a leap of faith. We'll find a way for you.